Merhabalar. Ee, yarışma ve şov kayışla ilgili Trendyol'da bir dakikalık e, videoda tüm bilgileri maalesef paylaşamıyorum. Bize sınırlı bir zaman verdikleri için. Bu nedenle satış sonrası bir kullanım kılavuzu gibi, bir tanıtım gibi bir video çektim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, ürünlerimin tamamı el yapımıdır ve satış öncesi kendi dostlarımın üzerinde deneme yaparak ve kullanarak sonrasında satışa açıyorum. Bu tüm ürünlerle ilgilidir. Ee, yarışma, şov, tasma ve kayış dostlarımız için yarışma öncesi hazırlık süreci ve yarışmalarda kullanmak içindir. Ama normal günlük yürüyüş ve eğitimlerde e, temel eğitim vermek için de kullanabilirsiniz. Boğma tasma olarak da, hani kayış olarak da uzun olduğu için kayış olarak geçecek. Tasma ve kayış olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada normal klasik bildiğimiz e, tasmaya takılan kayış gibi de kullanabilirsiniz. Ucundaki yuvarlak metala şu karabinayı takarak herhangi bir tasmaya da şöyle şu şekilde taktığınızda da normal kayış olarak da kullanabilirsiniz. Ee, kısacası ben yarışmada nasıl kullanmanız gerektiğini de size göstereyim. Şu yuvarlak metalin içinden şu kayışın uç kısmını geçiriyorsunuz. Şu bölümü de dostunuzun şöyle kafasına geçiriyorsunuz. Şu şekil boğma tasma gibi yarışmalarda kullanılıyor. İşte eğitimlerde, yürüyüşlerde de zaten bu şekil kullanabilirsiniz. Normal kayış olarak da kullanmak için tekrar bunu içinden çıkartıp ucuna karabinaya takıp normal tasmadaki metale takarak da şu şekilde kullanabilirsiniz. Tasmadan e, ağırlığından anlatayım size. Tasmanın ağırlığı hiç yoktur gibi, yani çok hafiftir. Bakın şu şekil elinize dolayarak, diyelim ki dostunuzu bir e, parkta e, özgür bıraktınız. Bunu elinize dolayıp şöyle küçücük oluyor, görüyorsunuz. Bu şekilde cebinize veya çantanıza atabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde ağırlık yapmıyor. Ona rağmen çok sağlamdır. Kayışta on metre, hatta on metreden daha fazla, neredeyse on iki metreye kadar iki milim parakort ip kullanıyorum ve bunu tamamen kesilmeden kullanıyor ve dümdüz parça olarak sadece ikiye bölünüyor. beşe beş veya altıya altı. Ee, şurada birleşik bir görüyorsunuz, hiç kesme vesaire yok. Şuradan birleşerek, örerek sonuna kadar hiçbir şekilde kesme olmadan ipi Şuradan da şöyle dönerek tekrardan örgülü bir şekilde kapama şuradan yapılıyor. Ve kapamada e, kaç kat bakın düğüm atılıyor ve gemici düğümleridir bunlar. Hiçbir şekilde açma ve kopma olmaz. Tüm ırklarda, büyük ırklarda, agresif ırklarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kopma vesaire hiçbir şekilde olmaz. Sadece e, dostunuzun kemirmemesine dikkat edin. Kemirdiği zaman tabii işte buradan herhangi bir yerden koptuğu zaman ilave edilmiyor. E, çünkü dediğim gibi kesilme olursa oradan kapama yapılır. Yani diyelim ki ortadan kesildi veya şuradan kemirdi. Buradan kapama yapmamız gerekiyor. E, çünkü o zaman sağlam olmaz. Onun için sadece kemirmemesine dikkat edin. Onun dışında hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz. Ben deneme yaparak e, satışa açıyorum ürünlerimi. Mesela bu ürün bir sene boyunca güneşin altında, bahçede, yağmurun altında yaz kış kalmasına rağmen çok sağlam. Hiçbir şekilde kopma olmadı. Ben hala kullanıyorum. üç sene oldu bir tasmayı, kayışı eskitemedim. Ee, siz de uzun uzun e, zamanla kullanırsınız. Sağlamdır. Ee, yağmurda ıslandığında hiçbir şekilde ağırlık yapmaz. Güneşte renkleri solmuyor. Parakort ip olduğu için dediğim gibi çok sağlamdır. Yine bir sorunuz vesaire olursa Trendyol üzerinden veya bana ulaşarak da e, sorabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.